Evet arkadaşlar, e, Photoshop yapan Urla'da yıllardır yaptırdığımız Kerem Duman var. Aras Kırtasiye var biliyorsunuz, her seferinde söylüyorum. Yazıyorum da. E, Kerem Bey bize sağ olsun resimlerimizi Photoshop yapıyor bakın. Çok da güzel yapıyor. E, inanın bunu e, dışarıda yaptırdığınız zaman yüz liradan aşağı yapmıyorlar arkadaşlar. Bu Photoshop'ları ve çok da inanın bakın çok da büyüterek yapıyor. Hiç böyle ne bir iz ne bir bir şey kalıyor. Üzerindeki rakamları, resimleri sildiriyoruz biz. Ve bunu Ankara'daki firmaların çoğu yapmıyor ama Kerem Bey sağ olsun hem burada resmin e, kendisini çekiyor hem de e, Photoshop yaptırıyoruz. Çok da kaliteli arkadaşlar. E, yıllardır biz tabii bu Ankara'dakiler, İstanbul'dakiler yokken Kerem Bey vardı. Sağ olsun o e, bu Urla'da bu yeri açtı. Hepimize e, can kurtaranı oldu. Kolay gelsin Kerem Bey.
Adresini rica edelim.
Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ
Şey,
Evet, adres adresimiz e, Urla'da merkez e, merkezde. E, evet, Halk Bankası'nın hemen yukarısında arkadaşlar.
Kolay yani kime sorsalar söyler.
Çok kolay. Aras Kırtasiye. Karşısında e, Migros var galiba.
Evet.
Pehlivanoğlu var.
Evet, Pehlivanoğlu var. E, Birçok malzemelerimizi de buradan alıyoruz. Benim öğrencilerim var mesela öğretmenlik yapan. Onlar da Kerem Bey'e sipariş veriyorlar toplu olarak buradan. Kerem Bey kargo ile hepsini gönderiyor. Fiyatı da uygun arkadaşlar. Ee, bir yıllardır bize verdiği emeğin e, hatırına binaen e, Kerem Bey'e size tanıtmak istedim.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun.